Sen sigarayı günlerde mi içiyordun?
Günümüzde vardı.
Emmimi sigaralardan yürütüyor muydun?
He?
Emmimi sigaralardan.
Yok yok. Onunki ayrıydı.
Ha.
Benimki var ya, benimki gelincik, üstü çiçekli.
Vay. Oo.
Emminki de şöyle paketlerde olurdu. Yani uzun paketlerde oluyor ya.
Neydi emmi onlar?
Ne?
Neydi senin işte sigara?
Sigara.
Uzun Maltepe.
He, o zaman da o maltepeler vardı.
He. Maltepe şöyle sıra sıra mesela sıralanıyor ya.
Nasıl içiliyordu onlar, zehir gibiydi ya.
Paket, uzun paket.
Ama sen başkomiser, sana geliyordur sigara.
Uzun, uzun paketlerde oluyordu çocuğum
Nereden gelecek ya?
Getirmiyorlar mıydı başkomiserleri?
onların.
Yok canım benim.
Allah Allah.
Bitlis anlat değil mi? Bitlis anlat.
Güzel.
Kara, kara anlat o dolmuştan gittiydiniz ya.
He.
Bu hemşire var ya onu anlat. Belki duyar da bilir seni.
He.
Hemşire yerine koymuşsunuz ya.
Hemşireyle ya.
Hani bir kız çocuğu hemşire olarak atanmış bir köye de sizle beraber gitmiş dolmuşa binmişsiniz Bitlis'e. Onu yerine koydum dedin ya şeye.
Ha, bitti işte ya.
Bitlis istiyor.
İşte Bitlis diyeyim.
Bitlis.
He.
İşte Tatvan'da, Tatvan'dan şundan ikimizlik.
He onu söyle.
Tatvan'da Bitlis'e gidiyoruz.
Karanlık duruyorsun ha.
yirmi beş kilometre. Bir buçuk metre kar var.
Bir buçuk metre. Ano eskiden öyle.
Oraya otursaydın.
Ya diyor ben
Dur dur.